Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte resim yeteneğime bakacağım. Siz de yorumlara yazacaksınız. Çok mu resim yeteneğim var, az mı resim yeteneğim var? Şimdi burada kolonya ve kendi spreyim var. Çizeceğim resmin ilk çizeceğim yeri ve ikinci çizeceğim yeri. Burada boya kalemim ve normal kalemliğim var. Burada makas diş olarak kalmış. Şimdi hangisinden başlamak istersiniz? Ben arkadaşlar bundan başlayacağım. Şu küçük olanla. Küçük olanı kedi çizeceğiz. E, kamerayı tutturacağım arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar e, hazırladım. Biraz uzun sürdü ama siz kısa sürede gördünüz. Şöyle size doğru yapayım. Şuradan başlıyoruz kedimizi çizmeye. Kulaklardan başladım. Arkadaşlar şu an güzel bir pozisyonda değilim. Güzel çizemeyebilirim ama artık çizebildiğim kadar. Bu arada şöyle göstereceğim size. Gözlerini çizelim. Evet. Şöyle minik yuvarlaklar. Siz böyle yapıyor musunuz? Sizin yeteneğiniz nasıl? Onu da söyleyin bana. Ben şöyle devam ediyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu çizdikten sonra bir tane daha çizeceğiz. Onu sabitleyemeyeceğim. Şöyle burnunu çizelim. Şöyle son hali göstereyim. Böyle tatlı bir şey. Şöyle kedilerin olur. Tamamdır arkadaşlar. Kedimiz bitti. Ben son dokunuşlarımı ekliyorum. Şöyle kedilerde olmaz ama ben çizerim. Şöyle göstereyim size de. Miyav. İsmini de koyalım. Bence ismi ya da dediğini yazalım. Mi. Miyav. Evet böyle miyav. Bu böyleydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Miyav. Tamam bu böyle. Arkadaşlar şu an elime aldım. Orada şurada duruyordu. Biraz zor çizdim. Şöyle şöyle çizdim. Evet miyavımız hazır. Bunları kaldıralım. Şimdi geldik büyük defterimize. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağımı hiç ama hiç bilmiyorum. Gerçekten galiba yapamayacağım. Arkadaşlar videomuza bakıyorum ne kadar sürmüş.
iki dakika. iki dakika biraz az, biraz daha bir şeyler çizmeye çalışalım bence. Şimdi miyavımızı iyice gösterelim sana, size. Böyle. Arkadaşlar şimdi buraya normalde elimi çizecektim. Ama bir dahaki videoya kaldı artık. Bu videoyu da ne kadar uzatabilirim? Kaç? üç dakika olmuş. Yeter artık arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hiç gelişemiyoruz. Like atmamışsınız. Abone de olmamışsınız. Lütfen.